Belediyelerin imkanlarını terör örgütüne verenler belgeler ve bilgiler hazır olduğunda yargının önüne çıkacaklar dedi. Orada da yeni bir operasyon hazırlığı falan mı var?
Bence özellikle CHP'li belediyelerle ilgili bir yolsuzluklar üzerinden büyük bir operasyon hazırlığı olduğunu duydum. Hatta somut iki tane belediyenin adını vereyim. Dosyasını gören birinden dinledim. Evet, dosyasını gördüm dedi yani. İnanılmaz belgeler var, inanılmaz fotoğraflar var, ses kayıtları var diye. Bunlardan biri Beşiktaş, diğeri de Beykoz. Muhtemelen iktidar şu anda işini gücünü bırakmış, bütün CHP'li belediyelerle ilgili belge bilgi hazırlıyor ve savcılıklarda dosyalar, iddianameler hazırlanıyor. Erdoğan bugün o grupta bunun işaretini verdi. Yakında onu pek DEM'le ilgili söyledi ama bir de muhalefetle ilgili, yani CHP ile ilgili söylediği, yolsuzluklarla ilgili önümüzdeki günlerde dosya, yani operasyonlar hazır olduğunu patladığında göreceksiniz.
Bilgiler, belgeler hazır olduğunda.
Hesabını soracağız bu devlet kaynağının böyle çarçur edilmesini. Belli ki iktidar tamamen CHP'li belediyelere dönük bir yolsuzluk operasyonu başlatacak ve buradan da CHP'yi köşeye sıkıştıracak. Erdoğan bunun ilk işaretini verdi. Bu kuliste çok konuşuluyor zaten. Bence birçok belediye başkanı bunun farkında. Yani bırak belediye başkanı, ben CHP ilçe başkanının bile ya bizim belediyeye şöyle bir dosya hazırlanıyor, yakında başvuracaklar dediğini biliyorum. Operasyon gelecek dediklerini biliyorum. Muhtemelen çok kayıt altına almışlardır birçok ihale. Çünkü şu anda bütün CHP'li belediyelerde, geçen Ekrem İmamoğlu açıklamıştı ya, bizde zaten müfettişler günlük mesai yapıyor diye.
Evet.
Yani CHP'li belediyelerde 24 saat, 20 saat neyse günlük mesai yapan müfettiş var.
O geçen dönemden beri oradalar onlar.
Devam, oradalar yani. Bu sadece İmamoğlu değil. Bence Ankara'da da öyledir, İzmir'de de öyledir, İstanbul'un ilçelerinde de öyledir. Onlar her türlü belge, bilgiyi kopya ediyorlar ve şimdi yargı, savcılıklar bunlarla ilgili dosyalar hazırlanıyor. Erdoğan'ın işaret ettiği o. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bunu patlatacaklar.
SGK borçlarıyla alakalı da adım attılar. Resmi gazetede yayımlandı karar. Orada da belediyelerin borçlarına karşılık bütçeden kesinti yapacaklarmış. Mali yönden de çökecek mi belediyeler?
Tabii boğuyor. Boğuyor. Yani iktidar kabullenemiyor. Paylaşmak istemiyor Türkiye'yi.
AKP'li belediyeler ne olacak? Onların da var ya borçları.
Herhalde alacaklardır diye tahmin ediyorum.